Uyarı alan vekilin maaşı kesilecek, meclise girişi yasaklanacak. Milletvekilleri için yeni yaptırım yolda. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde tartışmaların, kavgaların ve uygunsuz davranışların ardı arkası kesilmiyordu. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Numan Kurtulmuş'un talimatıyla bu disiplinsiz davranışlar için düğmeye basıldı. Meclis Araştırma Hizmetleri Başkanlığı Fransa Parlamentosu'nu mercek altına aldı. Hazırlanan raporda yasama faaliyetlerini hızlandıracak ve disiplini sağlayacak yeni bir model önerildi. Yeni dönemde kanunlar komisyonlarda pişerek genel kurula gelecek. Asıl gelişme ise meclis cezalarında. Hakaret eden, tehdit savuran veya meclis düzenini bozan vekiller ağır bedel ödeyecek. Dört dereceli disiplin modeliyle vekillere maaş kesintisi uygulanacak. Cezalar sadece maddi olmakla kalmayacak. Geçici çıkarma veya uzaklaştırma alan vekillerin oturumlara katılması engellenecek. Hatta Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne girişleri bile yasaklanabilecek. Yeni modelle birlikte yasama kalitesinin arttırılması hedefleniyor.
Final.